Sofra hazır değil mi daha ya? Yani dominant teyzeyle Zero'nun derdine düştük, aç kaldık.
Haluk'cum gördüğün gibi kuruyoruz. Yemekler hazır. Gel sen de yardım et. Daha çabuk hazır olsun masa.
Ha oldu. Taş fırın erkeği sofra yapacak.
Anne, yemek hazır mı?
Olmak üzere bir tanem. Yemek hazır. Sofrayı hazırlıyoruz. Ondan sonra hemen oturacağız, tamam mı?
Ben de size yardım edeyim mi?
Et tabii.
Babam da etsin mi?
Etsin bence.
Hadi babası, yardım eder misin?
Edelim hadi.
Ben çatalları koyayım, sen de bardakları. Tamam mı?
Peki öyle yapalım hadi.
Hadi gelin o zaman dizin. Emine sen yemekleri getirmeye başla hadi.
Bu biraz fazla değil mi? Bir sürü tabak var.
Hı, Emre ile Simay yemeğe gelecek.
Simay sayesinde oğlumuzun yüzünü daha çok görür olduk ha.
Turuncu Hüseyin'in de parası yok herhalde. Kızı yemeğe çıkartacağım diye sürekli eve getiriyor.
Çünkü asansördeler, beklesene.
Yemiyoruz zaten. Semizotu yiyorum sadece. Tamam, başlayabilirim artık.
Hayır.
Evet, buyurun bakalım.
Selam.
Hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
İyi akşamlar.
Gelin oturun sofraya.
Oh. Ben de kurt gibi açım ha.
Allah Allah ya. Babam bir bekleyemedi, dayanamadı.
Yani bekledim, şimdi başlıyorum.
<laughs> Afiyet olsun.
Her şey çok güzel gözüküyor.
Efendim? Afiyet olsun. Çoğunu Emine hazırladı.
Aslında çoğunu Hatice hazırladı.
Evet. Emine bugün biraz tatil yaptı. Her şeyi yeğeni Hatice hazırladı.
Ay aşk olsun Haluk Bey ya. Bugün ev, ev değil tımarhaneydi zaten.
Ha. Ne oldu anne?
Sonra anlatırım, sorma. Emreciğim, bana semizotunu uzatır mısın?
Aşkım annemden istesene o uzatsın.
Nasıl isteyeyim Emre annenden? Nasıl isteyebilirim sen de bilmiyorsun.
Ya onun önünde duruyor işte, iste.
Ne olacak sen uzatsan?
Ben uzanamam oraya, iste.
Nasıl uzanamıyorsun? Uzanırsın.
Efendim?
Bana mı söylüyorsun yoksa?
Semizotunu alabilir miyim?
Meltem Hanım'a daha yakın, o versin.
Ne o?
Simay sizden bir şey istedi de.
Ha, öyle mi? Duymadım.
Biz de duymadık zaten.
<laughs> Efendim canım.
Semizotunu alabilir miyim?
Tabii.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler ne?
Emine abla teşekkürler işte. Teşekkürler.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Hadi Zeynep'ciğim aç şu ağzını, kuş gibi açma biraz güzel.
O yemek bitecek.
Ya tamam.
Açalım ağzımızı. Aa, aa. Tamam. Biraz daha, biraz daha büyük.
Simay'cığım bugün annenle baban geldi.
Aa, benim haberim yok.
Nişan falan konuştuk. Yakında nişan tarihi belirleyecekler.
Oley be! Yüzükler de takılıyor sonunda.
Oğlum zero zero hareketler yapma. Yakında yüzük takılacak.
Baba ondan değil yani hani alyans takmak çok güzel bir şey ya ben ondan dedim.
Bir de şu nişan bohçası meselesi var.
Hı.
Yani ben seninle konuşmadan annenle bir cevap vermek istemedim. Hani alışverişe gitmek ister misin, istemez misin?
Benim için hiç fark etmez bu konu. Siz gitmek istiyorsanız gidelim. Çünkü annem adetlere çok önem veriyor. Bu konuda onu kırmak istemiyorum.
Benim için de senin fikrin çok önemli. Yani belki kalabalığın içinde alışveriş yapmak istemezsin. Bence gitmeye gerek de yok ama sen istersen elbette gidebiliriz ama istemiyorsan merak etme, ben annenle konuşurum, hallederim.
Yok, bence gidelim. Annem de kırılmasın hem onun da istediği olsun.
Tamam, sen nasıl istersen gidelim o zaman.
Meltem Hanım, zaten şu nişan bohçası alışverişine biraz daha gerek yok derseniz Sultan Hanım kendi kendine soğuyacak bu fikirde.
Yok yok. Sultan Hanım böyle geleneklerine bağlı biri. Öyle Meltem'den kolay kolay etkilenmez.
Annem çok mutlu oluyor böyle etkinliklerde. O mutlu olunca ben de mutlu oluyorum.
İşte bu. Bu. Taş fırın gelin. Yaşatın geleneklerimizi. Her şeyi usulüne göre alın.
Mesela kayınpedere don, atlet, çorap.
Emine.
Peki kim kim gidersiniz?
Kim kim gideriz? Ben, annem, birkaç akraba gelir. Sen de gelirsin Emine abla. Gönül Hanım belki gelmek ister.
Meltem Hanım'ı saymadın.
Onu saymaya gerek yok canım yani. Değil mi?
Senin bana söylemek istediğin bir şey mi var?
Aa. Neden?
Ne bileyim, öyle hissettim sanki.
Aşkım. Hadi artık söyle bence. Hadi. Hadi.
Var aslında.
Ben biliyorum galiba.
Ah. Söyledim kurtuldum. Umarım bana kızmamışsınızdır.
Hiç olur mu öyle şey? Sen kendini ne zaman hazır hissedersen o zaman bana anne de. Ben seni çok iyi anlıyorum. Anne o kadar özel, o kadar kıymetli bir kelime ki öyle herkese pat diye söylenmez. Ben de aynı yoldan geçtim. Bundan 30 sene önce Haluk'un annesiyle ilk tanıştığımda, yani tamam sevdiğim adamın annesi ama benim için bir yabancı. Ama Zaman geçti ve aramızda o kadar güzel bir bağ oldu ki kendiliğinden anne deyiverdim. O yüzden lütfen sen de zamana bırak. Göreceksin aramızdaki ilişki ilerledikçe bir gün ağzından kendi kendine çıkıverecek o kelime.
Nereden biliyorsun? Belki de çıkmayacak kaynana Meltem.
Haluk bir kere ben Simay'ın kaynanası değil, annesi olmaya çalışacağım.
Ne var canım anne demekte? Ben bile hemen Kükrek Kadriye'ye anne dediysem herkes der.
Ay tamam tamam. Bu konuda daha fazla Simay'ın üstüne gitmiyorsunuz, tamam mı? O kendini ne zaman rahat hissederse.
Anlayışınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bak ben anne diyorum. Çok kolay. Hatta anneciğim.
Oo, yerim ben seni anneciğimmiş.
Anne, bu gece ben de sizinle oturabilir miyim? Hiç uyumak istemiyorum.
Ha şimdi anlaşıldı o kuzuluğun sebebi. Ha. Ama olmaz. Yarın okul var. Sonra sabahları uyanamıyorsun.
Ya bırak kızcağız ne zaman uyumak istiyorsa o zaman uyusun.
Canım bak.
Allah Allah. İyi tamam. Azıcık ama.
Tamam.
Tamam, hadi yemeğini.
Havuç kafa, işler nasıl?
Baba çok şükür çok iyi işler. Uygulamayı yeniden yapılandırdık. Şimdi daha iyi bir güvenlik sağladık. Açık şu an insanlar indirip kullanmaya başlamış bile.
Hadi bakalım göreceğiz.
Ha, hatta şöyle bir şey var. Meto ile Ümit birkaç reklam verenle görüşmeye gitti. Belki bizim uygulamamıza reklam verecekler.
Ha, onlar toplantıda ama sen buradasın.
Ha yemeğe geldik ya baba biz. O yüzden aynı anda denk geldi. Ben buraya geldim. Onlar gitti.
Hasbinallah yani adam olmayacak bu çocuk. Kızın yanında fırça yiyeceksin benden.
Haluk Bey, Emre'ye kızmayın. Ben gelmek istedim malum konuyu konuşmak için.
Hadi Simay'a dua et.
Babacığım neyse yani işler çok iyi tıkırında. Sen bunu bil yeter. Meto ile Ümit hallediyorlardır zaten.
İnşallah. Göreceğiz.
Hadi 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 yemeğimizi yiyelim hadi. Soğuklardan almıyorsunuz. Simay'cığım dolma hadi.
Tamam,
Dolma
Oğlum brokoli.
alacağım biraz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.